Merhaba dostlar. Hepiniz kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Biliyorsunuz yakın zamanda Discord'da erişim engeli getirildi. Kesinlikle doğru bir hamle olmadığını düşünüyorum. Çünkü sadece benim sunucumu ele alacak olursak 600'den fazla kişinin %99'u buraya kodlama öğrenmeye, yardım almaya geliyorlar. Ve sunucumuz da olabildiğince de yardım ediyoruz, büyük küçük demeden. Bu kadar güzel topluluklar varken bu güzelliklerden men edilmemiz kesinlikle doğru bir hareket olduğunu düşünmüyorum. Suçlu tayfası başka uygulamalar çoktan el atıp işlerini yürütmeye devam ediyorlar. Telegram olsun, başka uygulamalar olsun. Ancak bizim işlerimiz aksıyor gördüğünüz gibi. Discord'un engeli kalkacak mı ya da ne zaman kalkacak gibi bilgiler şu an maalesef belli değil. O yüzden arkadaşlar size mükemmel bir projemden bahsetmek istiyorum. Adı Discord. Discord adlı uygulamamız. Bakın bu uygulama Discord'a çok benzer. Adımızı girelim. Mesela girdik. Rengimizi seçelim. Bakın Discord açıldı. Evet, mükemmel. Discord kapanınca artık bunu kullanacağız arkadaşlar. Mesela yazıyoruz yazı. Enter'ladık. Bakın geldi. Rengimiz bile belli. Bakın rol. Rol kısmının rengini buraya getirdik. Sesli sohbet bile var. Katılabiliyorsun. Mikrofon ses seviyesi. Daha bunu ayarlayamadım ama olsun. Bu da olacak. Kendini susturma, sağırlaştırma, mesaj silme, her şey var. Mükemmel bir proje. Bu projeye destek olmak isterseniz size hepinizi bekliyorum. Selam yazalım. Mesela buradan rengimiz ne olsun? Yeşil olsun. Başladık. Bakın bu da olmadı ama bunu yapacağız mesela. Sağ yazdık, geldi. Bakın sağ geldi. Ama burada mesajı da silebiliyoruz. Bu artık kayıt olma falanla halledilebilecek bir şey. Bunu halledelim mesela. As yazalım. Bakın yeşil rengimiz de geldi. Mükemmel bir sistem. Şimdi sesli sohbetimiz var, işte susturmamız var, sağırlaştırmamız var. Her şeyin mesaj silmemiz daha var. Daha birçok özellik de eklenecek arkadaşlar. İlk başta eğlencesine öyle keyfi, trolle yaptığım bu proje şu an bu videoyu çektiğim sırada ikinci gününde. Bence gayet güzel gidiyor ikinci gününde ve çok hoşuma gitti cidden. Devam edesim geldi. Ben buradan devam ederim. Hatta beni takip eden ya da kod yazmak isteyen arkadaşlarım için şunu eklemek istiyorum. Bu uygulamanın yapılışını yeni bir seri halinde paylaşabilirim eğer istiyorsanız. Bir tık uzun bir sistem var ancak cidden seri halinde böyle birlikte ilerleyerek görebiliriz nereye kadar gittiğini. Siz de hem öğrenmiş olursunuz. Gayet güzel bir sistem olabilir. Siz de bu projeye ufaktan da olsa katkıda bulunmak isterseniz öneri verebilirsiniz. Önerilerle yeni şeyler ekleyebiliriz. Yorumlarda belirtebilirsiniz. İstiyorsanız Discord sunucuma, yani Nasıl gelirseniz artık Discord sunucuma oradan halledebiliriz. Böyle bir seri gelmesini istiyorsanız da tek yapmanız gereken şey arkadaşlar videoyu beğenmek ve abone olmak. Bunu yaparsanız çok sevinirim. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Başka videolarda görüşmek üzere diyorum. Şimdilik hoşça kalın.